Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bir soru bir net serimizde bugün sizin için karmaşık sayılar sorusu çözeceğim. Son yıllara bakarsanız karmaşık sayılardan sadece temel kurallarla alakalı sorular soruyorlar. Yani bu tarz sorular soruyorlar arkadaşlar. Ben de bu şekilde bir soru seçtim. İnşallah bu sene de bu şekilde bir soru geleceğini tahmin ediyorum. Şimdi hemen soruma bakıyorum. iki artı iki i'nin karesi eksi üç i bölü iki eksi i çarpı iki artı i sonucunu istemiş benden. Bu soruyu yapabilmek için birkaç tane kuralı bilmem gerekiyor. Öncelikle sizin için o kuralları şuraya yazayım. Arkadaşlar bir artı i'nin karesini alırsanız direkt ikiyi elde edersiniz. bir eksi i'nin karesini alırsanız eksi ikiyi elde edersiniz. Bir de arkadaşlar karmaşık sayıları eşleniğiyle çarparsanız, yani a artı b ile a eksi b'yi çarparsanız direkt a kare artı b kare elde edersiniz. Şimdi bunlar köşede dursun. Soruya geliyorum şimdi. Öncelikle bir düzenleyeyim bunu. Şurada iki parantezini alırsam, bakın iki parantezinde hatta ikinin karesi olmuş oldu. bir artı i'nin karesi eksi üç i bölü iki eksi i ile iki artı i de birbirinin eşleniği olduğu için arkadaşlar şu kuralı kullanarak yaparsam ikinin karesi artı i'nin baş katsayısı yani birin karesi olmuş oldu. Devam ediyorum düzenlemeye. ikinin karesi dört çarpı bir artı i'nin karesi iki idi zaten. Eksi üç i bölü beş olmuş oldu. Bu da arkadaşlar sekiz i'den üç i çıkarırsam beş i bölü beş elde ederim. Sonucumda ne gelmiş oldu? İ gelmiş oldu.